Tabii ki ihtiyaçlar devam ettiği için azalmakla birlikte devam ediyor. Devam da edecek. Bu dönemde aslında sizin yapacağınız şeyler çok fazla değişmiyor. Ama bizim yapacaklarımız değişiyor. Pazarlama ve müzakere daha önceki normal dönemden çok çok daha önemli bir halde. O yüzden biz birinci adım doğru fiyatı belirlemek için gelip evi yerinde görerek, gerekli incelemeleri yaparak ve aynı zamanda da alıcıların sizin evinizle birlikte rakip olarak göreceği ve değerlendirmeye alacağı diğer piyasadaki tüm mülklerle kıyaslayarak bir rapor hazırlıyoruz. Tabii ki bu dönemde biz de yüz yüze gelmeden bu raporu sunuyoruz. Bu raporu sunabileceğimiz online toplantı programları var. Zoom, WhatsApp, Google Hangouts, FaceTime, Skype bu tür programları kullanarak size sunumu yapıyoruz. Tüm şartlarda anlaştıktan sonra sözleşmemizi doldurup size gönderiyoruz. Siz de imzalayıp bize geri kargoluyorsunuz. Sözleşme sonrası gayrimenkulümüzü satışa hazırlamak için gerekli temizlik ve kozmetik hazırlıkları tamamlıyoruz. Bunun sonrasında da sanal tur çekimleri, video, fotoğraf çekimleri gibi pazarlamanın ilk aşamalarını tamamladıktan sonra sosyal medya, web portalları, ilanların hazırlanması, veri tabanımıza sunulması, diğer klasik bütün pazarlama aşamalarını uygulayarak devam ediyoruz aslında. Bizim bazı avantajlarımız da var. Normalde ilan portallarındaki ilanlarımızı gezen müşterilerimizin ne kadar süre o ilana baktığını, ilanla nasıl ilgilenip ilgilenmediğini çok detaylı bir şekilde bilgi alamıyoruz. Ama bu kullandığımız sanal tur programları bizim ilana kaç kere baktığını, sanal turda kaç dakika harcadığını, detaylı bir şekilde günde kaç kere girdiğini bile hatta görebiliyoruz. Bu da aslında bu dönemin avantajlarından diye düşünüyorum. Sanal tur gerçekten çok ön plana çıktı ve alıcıların da özellikle evde oturan birçok alıcının da çok zaman geçirdiği bir pazarlama aracı olarak ortaya çıktı. Çok rahat bir şekilde kimseyi rahatsız etmeden evi gezerek detaylı bilgi alabiliyorlar. Görüntülü arama ile alıcı adaylarımıza gayrimenkulümüzü gezdiriyoruz. Böylece onlar da çok konforlu bir şekilde gayrimenkulü gezmiş oluyorlar. Tabii ki hala eski dinamikler aslında biraz daha devam ediyor. Çok güzel bir soru. Gayrimenkulü satın alma kararını görüntülü aramayla vermese de evi canlı olarak görme kararını vermesine sebep oluyoruz. İlk olarak görüntülü aramayla ya ben bu evi gezmeliyim kararını verdirtmek için biz aslında çalışıyoruz. Daha sonrası eğer evi gerçekten görmek isterse fiziksel olarak da gerekli hijyen koşullarını sağlayarak evi gezmelerini sağlıyoruz. Yine bu görüntülü toplantı programlarıyla birlikte gerekli müzakere sürecini yine aynı şekilde biz gayrimenkul danışmanları yürütüyoruz. Daha sonra anlaşmanızı sağlamak için de gerekiyorsa yine görüntülü bir toplantı organize ediyoruz.
Bu sayede de kapora süreci ve diğer süreçlerin hepsini biz yine organize ediyoruz. Bir süredir aslında uygulanmakta olan e-devlet şifresiyle web tapu uygulaması bu dönemde artık çok daha önemli bir hale geldi. Biz de onu kullanıyoruz. Müşterimiz e-devlet şifresiyle web tapudan gerekli başvuruları yapıyor. Sadece imzaya giderek çok kolay bir şekilde de tapu işlemi aslında gerçekleştirilmiş oluyor. Aslında her şey devam ediyor.